Tamamen bittik yani, sıfıra düştük yani.
Samsun'da yaşanan sel felaketinde dükkanları sular altında kalan aile oğullarının düğününü ertelemek zorunda kaldı.
Düğünü yapamadınız mı?
Yok, nasıl yapacaksın bu selin e, akıbetinde nasıl yapacak, yapabilirsin ki? Yani yapma şansımız hiçbir şeyimiz yok yani. Tamamen bittik yani, sıfıra düştük yani.
Sokak üzerinde market-kırtasiye dükkanı işleten Usta ailesi oğullarının düğün günü tüm sermayelerini sel sularına kaptırdı.
Hemen de yedi yüz milyar gibi bir zararımız var yani. E, düğünümüz var ama o e, mutlu günümüzü göremedik yani. Erteledik, hepsini erteledik.
Giriş katta bulunan iş yeri sel sularıyla doldu. Dükkandaki tüm mallar, fotokopi makineleri ve elektronik eşyalar kullanılamaz hale geldi.
En önemli olan elektronik malzemelerimizde en büyük kaybımız o yani.
Neler zarar gördü?
Yani üç tane fotokopi makinesi gitti, bir de yüz yirmi milyar gibi op yapıyor. Terazin, bilgisayarın, bilmem onları, bunları, onlara hesabını yap, yaparsın zaten altından çıkamayız yani.
Oğullarının düğününü ertelemek zorunda kalan Usta ailesi selden mağdur olan diğer işletmeciler gibi yetkililerden yardım istiyor.